Sayın Cumhurbaşkanım, Libya Devleti'nin ülkemize atanan Büyükelçisi, Zatı Devletlerine güven mektubunu takdim edecektir. Müsaadenizle Libya Devleti Büyükelçisi Mustafa Emhemet, Mustafa El Galaybi mahiyetiyle birlikte güven mektubunu sunmak üzere davet ediyorum. Hazreti Deniz'le Birleşik Arap Emirlikleri mülkiyatçısı Said Fahim Halep Ali Rahim'i ayetiyle birlikte güven ve hükmü sıkmak üzere davet ediyorum.